Ne demek sadece ittim? Hastaneden aradılar, beyin kanaması geçiriyormuş kadın.
Anam ben bilmiyordum gerçekten bak benim doğum günümdü.
Başlatma şimdi doğum gününe. Bittin sen Pembe, bittin. Salih!
Buyurun komiserim.
At bunu nezarete.
Baş üstüne komiserim. Hadi yürü Pembe abla.
Vallahi bak bugün benim doğum günümdür anam. Ne olur atma nezareti beni.
Hadi, hadi.
Allah aşkına.
Hadi gidelim Pembe abla.
Ne olur be komiserim be.
Hadi dedim.
Anam yapma. Vay. Oğlum niye ortalık böyle zifiri karanlıktır? Ben korkarım vallahi ödüm şeyime karıştı oğlum.
Elektriklerde problem var Pembe abla, yaptıramadım.
Ay tamam. Ay.
Dikkat et Pembe abla, oralarda bir yerlerde duvar olacaktı.
Sağ ol. Niye çarpmadan önce demesin be oğlum? Daha makbule geçerdi.
Hadi yürü Pembe abla.
Ay yürü anam. Ay anam. Anam benim karanlık korkum var, korkuyorum Salih. Vallahi korkuyorum Salih vallahi. Ay. Vay hainler vay. Demek doğum günümü bilirdiniz ha.
Tabii ya.
Herhalde çıldırtan roman unutur muyuz hiç? Sana numara yaptık.
Hani sen hastanelik olmuştu?
Aman hepsi beterin tezgahıydı Pembe. Sana sürpriz doğum günü yaptık kız.
İyi ki doğdun Pembe abla, öpeyim.
Doğum günün kutlu olsun.
Ay canım. Ay kurban olur anan sana.
Nice nice yaşlara inşallah. <laughs>
Çok mutlu oldum vallahi. Şimdi ağlayacağım gudik.
Ay ana.
<laughs>
Ya.
Doğum günün kutlu olsun Pembe.
Doğum günün kutlu olsun Pembe abla.
Komiserim şikayetçiyim senden. Aşk olsun. Demek sen de bu oyunun içindesin ha.
Size yaptığım bu kıyağı unutmazsınız değil mi? Bana bak, karşılığında siz de bana bir kıyak yapacaksınız.
Ha.
Bir daha kavga edip gelmeyeceksiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anam benim kabahatım değildir. Bütün kavgayı bu çıkartıyor.
Aa, tövbe iftira eder bize bu maddeler roman komiserim.
Hadi be.
Biz onlar gibi sahte roman değiliz komiserim. Harbi İsveç romanıyız. Kavga etmeyiz. Onlar sahte.
Siz bize nasıl sahte roman dersiniz kız? Senin saçını başını.
Aa, yine bir kavga ya. Daha söz vereli bir dakika bile olmadı. Allah Allah.
Ya bu defa da biz sana şaka yaptık komiserim. Hep sen mi yapacaksın?